Siyonizm dünyası küfrün ve alçalışın bir simgesidir. Sevgili izleyiciler, ahaliye mal olmuş bir söz var. Denir ki, iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına. İşte bu hakikatin rotasında yola çıkarken İslam dünyasının hali pür melaline bakmak lazım. Biz ne alemdeyiz? Evet, küfür tek millettir ki bu ifade hadisi şeriftir. Küfrün menbaı da Siyonizm'dir. Siyonizmin tek düşmanı vardır, o da İslam'dır. Peki İslam dünyası ne oluyor da gaflet ve delalet içerisinde küfür dünyasına boyun eğer haldedir? Sorgulanması, irdelenmesi, üzerinde düşünülmesi gereken de budur. Büyük bir acziyet ve keyfiyet içerisinde derin uykulara dalmış durumda. Ne yaptığının farkında değil ve de çevresinde olup bitenleri idrak etmiyor. Maneviyatı öteleyen, maddiyata tapan bir hali durum var. Asimile edilmiş bir yaşam karakteriyle her şey şahsi ve kişisel menfaat teminine yönelik rant olmuş durumda. Makam, mevki ve kapital çıkar zihinleri köreltirken İslam'ın şiarı ve Kur'an cihadı yekün şekilde arka plana atılmıştır. Kur'an-ı Kerim'in tüm hüküm ayetleri görülmez ve dinlenilmez duruma gelinmiştir. İşte bu hali zilletlik küfür dünyasının iştahını açmaktadır. Onun içindir ki bizi içten içe kemirmektedirler. İslam birliği var mı? Yok. Müslümanlarda ümmet olabilme cihadı var mı? Yok. Devlet yönetimlerinde İslam hükümlerini söz sahibi mi? Yok. Ne günlük yaşam olsun ne de devlet idareleri olsun İslam'ın ruhuyla bağdaşır değildir. İslam dünyasına baktığınızda sanırsınız ki her devletin başına birer tane Siyonizmin namı hesabına faaliyet gösteren ajan liderler konulmuş. Şu tüketilen son birkaç asra baktığımızda Haçlı anlayışı başta olmak üzere İslam'a diş bileyen tüm batı ve batıl anlayışların silahla baş edemedikleri saldırılarının modunu değiştirdiğini görüyoruz. Savaş meydanlarında silahla elde edemedikleri zaferleri, üstünlükleri iç bünyemizi ve manevi değerlerimizi bozarak ve yıkarak sinsice şeytani iç organizasyonlarla elde etmeye çalışmaktadırlar. Bunu da büyük bir dehşetle, vahşice kinle yapmaktadırlar. Ektikleri nifak tohumlarıyla, küfrü hoşgörüyle aşılamaktadırlar. Terör ve fitneyi kullanıyorlar. Kardeşi kardeşe kırdırıyorlar. Kara propagandalarla, yalanla, dolanla İslam'ı ve Müslümanları hususiyetle Türkiye'yi kendi değerlerinden uzaklaştırıp zıtlar hanesini inşa ettiriyorlar. Ve biz de Nisa suresinin 144. ayetindeki hükümden ders çıkarmayarak onu geri planda tutuyoruz. Oysa ki Kur'an-ı Kerim hükmünü veriyor ve diyor ki, ey iman edenler, müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Allah'ın aleyhinize apaçık bir ferman vermesini mi istersiniz? İşte bu hakikat bizim nasıl da derin bir gaflet uykusunda olduğumuzu göstermeye yetiyor da artıyor. Onun içinde kaç asırdır bir arpa boyu kadar İslam devletleri ilerleyememiştir ki bu halle ilerleyeceği de pek görünmüyor. Zira ne harp teknolojisi var ne de sanayi teknolojisi var. Her şeyle dışa bağımlı, küfür dünyasından medet umuyor. İşte bu da zilletlik bir haldir. Siyasi menfaat. Gelirsek ülkenin hali pür melaline, bugün varsa yoksa siyasi rant, siyasi çıkar ve şu parti bu parti nasıl iktidar olunur meselesi.
Başka da bir amaç ve hedef yok. Devlet ciddiyetine yakışır belirli bir hedef koymuşluk yok. Yaşanan ve yaşatılan hal karşısında sürekli hayal kırıklığı yaşanıyor. Kaldı ki siyaset arenasına baktığınızda felaketin de ötesinde bir felaket var. Ne ödüğü belirsiz insanlar siyasi partilerin başına geçiyor ve bir arpa boyu kadar da ilerleme kaydedebilmiş değiller. İslam dünyası yerinde sayıyor. Özellikle Türkiye'miz hep yerinde sayıyor. Peki bu sonuç nereye kadar böyle devam edecek? Onu bilemiyoruz tabi. Fakat bu hal muhaldir. Denir ya, ya yeni hal ya izmihlal. Malum izmihlal demek yok olmak demektir. Diyeceksiniz ki siyaset dünyası ne diyor bu lafa? Ne yazık ki söyleyeceği sözün özünde yine çıkar ve menfaat var. Kim iktidara geldi, nasıl vurgun vuracak, nasıl kendi tebaaları ve yakınlarına rant temin edecek düşüncesiyle yola çıkıyorlar. Bu da mahrumiyet getirmektedir. Halkın beklentilerini boşa çıkarıyor. Onun için ciddi olmak lazım. Her davada hangi parti olursa olsun gerçek manada memleket meselesini düşünmesi gerekir. Ama hiçbir partide böylesi bir düşünce yok. Onun için de birbirlerine devrediyorlar. Şahsiyetler, isimler, simalar değişikse de inanç, itibar ve dava aynıdır. Hiç değişmeyen bir tavırla herkes yola çıkıyor ve başarısız oluyor. Onun için milletin siyasetten beklediği ciddiyettir, samimiyettir ve dürüstlüktür. Bu olmayınca da millet hayal kırıklığına uğruyor, sırtını dönüyor gidiyor, ne olursa olsun diyor. Halbuki siyasetten beklenen bu değil. Biraz ciddi insanlarla yola çıkıp davayı kazanmaktır. Diyoruz ki hangi parti olursa olsun, hangi ideoloji olursa olsun memleket adına düşünüp öyle hareket etmek lazım. Parti veya şahsi düşünmemek lazım. Ciddi bir siyaset yapılması gerekiyor. Aksi takdirde havanda su dövmekten başka bir şeye benzemez. Yıllardan beri millet bekliyor ama hiçbir parti muhalefet veya iktidar fark etmiyor. Memlekete somut bir şey vermemiştir ve vereceği de benzemiyor. Herkes siyasi propagandasını yapıyor, sonra o da boşa çıkıyor. Onun için milletimiz artık uyanmıştır. Siyasetçilerden ciddiyet bekliyor. En derin saygı ve sevgilerimle.